Merhabalar. Siz
Merhabalar, Eczacı Sıdıka Kondu ben. Bugün size Covid sürecinde almamız gereken takviyeleri kısaca özetleyeceğim. Neyi neden almamız gerektiğini anlatacağım. Bununla ilgili biraz daha aydınlatıcı bilgi verirsem takviyeleri daha özenli ve güzel kullanacağımızı düşünüyorum. Bu süreçte öncelikle almamız gereken vitaminlerden bir tanesi C vitamini. C vitamini biliyorsunuz vücutta immün sistemi aktive eden, bağışıklığı güçlendiren e, vitaminlerden bir tanesi. Her sabah alacağımız günlük bin miligram C vitamini bizi e, bağışıklık sistemimizi güçlendirmemize yardımcı olacak. Bunun yanında eğer e, sıkıntımız varsa özellikle balık yağı kullanmamızda fayda var. Balık yağı çünkü kanımızın daha kolay akmasını sağlıyor. İnce damarların, venöz damarların daha kolay kan dolaşımını sağlıyor. Bu yüzden de Covid ile ilgili pıhtı problemlerinin olmasını engeller. Yani biz hastalığı fark edene kadar pıhtılaşma sorunu eğer başladıysa düzenli balık yağı kullandığımızda bununla ilgili problemlerin kısmen de önüne geçmiş olabileceğiz. Ee, en önemlisi atladığımız, yıllarca bize e, korkutulan iyottan bahsedeceğim bir de. İyot sistemimizin, tüm bedenimizin, tüm sistemimizin çalışmasındaki en önemli minerallerden, vitaminlerden bir tanesi. İyot, her gün alacağımız üç damla iyot bizim tüm bağışıklık sistemini güçlenmesine fayda edecek. Ayrıca tiroid fonksiyonlarının doğru bir şekilde çalışmasını sağlayacak. Peki neden tiroidin çalışması önemli? Çünkü sabah vücutta salınan ilk hormon tiroid hormonu. Eğer tiroidimiz doğru salınırsa bütün sistem de doğru bir şekilde çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla aldığımız tuzlardan aldığımız iyot bizim sistemimizin doğru çalışması için yeterli değil. Zaten farkındaysanız da her üç kişiden birinin neredeyse tiroidle ilgili problemleri var. O yüzden sabah alacağımız Lugol solüsyonu, eczanelerde taze hazırlatacağınız Lugol solüsyonu sizin sisteminizin güçlü bir şekilde çalışmasını sağlar. E, bağışıklık sistemimizin daha güçlü olmasını sağlar. Ayrıca son zamanlarda iyotla ilgili yapılan çalışmalarda e, iyota herhangi bir bakterinin ya da virüsün otuz saniyeden daha fazla dayanamadığı gösterilmiş. Bu da bizim Covid'de aslında elimizin çok da güçlü olduğunu, doğru takviyeleri doğru zamanda aldığımızda güzel, kolay bir şifaya kavuşacağımızı gösterir. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Sağlıklı günler olsun.